Anne anne, ben şuranın odasına girmek.
Nereye gireceksin anneciğim? Ya Nazlı oraya girme.
Gideceğim.
Orada kötü bir sürpriz var anneciğim. Kötü bir sürprizle karşılaşmanı istemiyorum. Ben seni kaç gündür o odaya sokmuyorum biliyorsun değil mi?
Gideceğim.
Ya Nazlı eziyet etme, o odaya giremeyiz. Ay girecek misin Nazlı? Ama kötü bir sürpriz var. Sakın ağlama tamam mı görünce? Aç bakalım. 1, 2, 3. Tata. Nazlı buradaki bütün koltuklar gitti. Bak hiçbir eşyamız kalmadı. Görmek ister misin? Bak. Hiçbir eşyamız yok. Üzüldün mü?
Evet.
Ağlama Nazlı. Neden ağlıyorsun? Nazlı ne oldu? Nazlı koltuklarımız gittiği için mi üzüldün?
Evet.
Ama ya bir şey söyleyeyim mi? Acaba hırsız mı girdi bizim eve? Baksana hiçbir şey kalmadı evimizde. Bütün her yerimiz gitti. Koltuklarım.
Su kişi var.
Sadece su kuşu mu kaldı? Nereye oturacağız biz?
Bak.
Koltuklarımızın hepsi gitti Nazlı. Çok mu üzüldün? Ama bak en azından senin oyuncakların kalmış. Oyuncak çekmecene bakalım. Oyuncak çekmecenden bir şey götürmemişler Nazlı. Araban da duruyor burada.
Nerede var benim?
Senin oyuncaklara dokunmamışlar. Ama benim koltuklarımın hepsini götürmüşler ya. Masamız, sandalyemiz, her şeyimiz gitmiş.
Bak şurada neler var.
Neler var?
Bak.
Bakalım.
Dedem nerede bana?
Deden mi aldı?
Bak.
Tamam, onu da bir dahaki videoda gösterelim, olur mu? Ama şimdi önemli olan bizim koltuklarımız. Ne yapacağız? Nerede oturacağız?
Minderde.
Minderde oturabilir miyiz?
Evet.
Ama sen minderde oturmayı sevmiyorsun. Koltukta oturmayı seviyorsun. Her şeyimiz gitmiş. Masamız da yok, sandalyemiz de yok. Yemeği nerede yiyeceğiz? Nasıl atladın? Yemeği nerede yiyeceğiz? Bir tane sandalye bırakmışlar sadece bize. Ona da sana salıncak kuruyorduk bebeğine. Onu bırakmışlar sadece. Bütün hepsini götürmüşler.
Evet.
Masalarımız, sandalyelerimiz.
Acaba ne yaptı?
Ne?
Göstereyim size.
Neyi göstereceksin? Ne göstereceksin?
Göstereceğim.
Nazlı sen bu odanın bu halini beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi? Ne? Ben hiç beğenmedim.
Bak.
Ne o?
Evet.
Örtü, evet. Bebek için değil mi?
Bakın.
Evet.
Bakın gördünüz mü?
Gördük. Ya Nazlı ben ne diyorum, sen hala oyuncak derdindesin. Bizim eşyalarımız nerede? Baksana, aa, televizyon da buraya gelmiş. Ama burada hiçbir şey kalmamış. Halı bile yok bu tarafta. Sadece burada halı var.
Şurada da var.
Evet. Bu tarafa nasıl gideceğiz?
Bak nasıl arayacağım.
Ayaklarımız düşür. Ayaklarımız düşür. Ben Nazlı'nın...
Arkadaşlar nasıl atlayacağım?
Evet. Nasıl atlayacağız? <gasps> Ya Nazlı ben koltuk eşya derdindeyim. Sen zıplama hoplama derdindesin ya.
Nasılsın?
Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Koltuklarımız yok, halılarımız yok.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlara söyleyelim mi artık?
Evet.
Sana da söyleyeyim, itiraf edeyim, tamam mı?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hadi söyle, ilk önce seni dinleyelim.
Oturun.
Sonra da ben bir şeyler söyleyeceğim. Nazlı, aslında bizim koltuklarımız ne oldu biliyor musun? Koltuklarımız gitti. Yeni koltuk siparişi verdik. Onlar gelecek ama onlar da biraz geç gelecekmiş. O yüzden koltuksuz kaldık.
Bir de masa vardı.
Buraya halı da gelecek.
Ayna da gitti. Tam ortada duruyor.
Evet her... Ne?
Tam ortada duruyor.
Evet orada tam aynamız vardı. O da gitti.
Orada da Nazlı var. Küçük Nazlı.
<laughs> Evet küçük Nazlı var orada. Getir de göster hadi arkadaşlarına.
Tamam.
Evet arkadaşlar aslında hırsız girmedi. Ben size şaka yaptım. Nazlı'yı kandırmak istedim ama Nazlı'nın da çok umruna gelmedi. Sadece biz yeni koltuk aldık. Onların gelmesini bekliyoruz. Evet Nazlı bize ne gösterecek şimdi? Bakalım. Aa Nazlı! Nazlı bunu sen 1 yaşında doğum gününde yaptırmıştım ben.
Evet.
Göster arkadaşlara, getir bakalım.
Peki.
Evet çok güzel. Dur. Dur şöyle bakalım. Harika. Bunu senin doğum gününde yaptırmıştım biliyor musun? Hadi şimdi arabana bin de git.
Tamam.
Burada çok güzel arabanı sürebilirsin biliyor musun? O tarafta halı da yok ya. Çok rahat kullanırsın. Biraz sen onu zor sürüyordun. Şimdi çok rahat sürersin. Hadi sür de göster arkadaşlara.
Çok iyi. Arkadaşlar bir şey
Aa, arabanın içinden ne çıktı? <laughs> Top çıktı. Hoba. Ya hadi bakalım bir daha bir arabana göster bize nasıl kullandığını. Rahat kullanabilecek misin?
Çantamı çarptım.
Ne? Çantanı mı alıp gidiyorsun? Tamam.
Çantama bakın.
Evet çantan da popitli çok güzelmiş. Hadi bakalım bin arabana gidelim.
Tamam.
Beni nereye götüreceksin Nazlı?
Zaten fark.
Otopark dediğin AVM değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Çantam.
Hadi taktın. Arabanın anahtarı içinde mi?
Hı hı.
Tamam. Nazlı gidiyor arkadaşlar şimdi.
Bay bay.
Hadi bin arabana da git bakalım. 1, 2, 3. Kornaya da bas. Aa, ne... Aa, düştü Nazlı. Nazlı düştü arkadaşlar. Bir dakika kaydı. Nazlı iyi misin anneciğim?
Evet.
Canın yanmadı değil mi? Tamam. Sen şuradaki pedallara bas bence.
Tamam.
Hadi. Hadi gel bakalım. Gel Nazlı hadi. Hızlı hızlı kullanmana gerek yok. Yavaş yavaş kullan. Gel sür. Evet sür şoför. Aa geliyor Nazlı. Nazlı nereye gidiyorsun arabanla?
Sefer.
AVM'ye gidiyor Nazlı. O zaman oradan bana ne al? Ne alıp geleceksin? Pasta getir tamam mı?
Tamam.
Aa, kornasına bakın. Kornan da çok sesliymiş ya. Hadi biraz daha gez bakalım evin içinde. Böyle kolay mı sürülüyor? Ama halılar gelecek. Halılar gelince çok kolay süremezsin oralarda, değil mi? Halı getirmeyelim mi? Nazlı, halısız olur mu? Üşürsün, ayakların üşür. Evi biz bir de ne yaptık anneciğim? Boyadık değil mi?
Evet.
Nazlı gidiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet abi.
Nazlı bay bay de arkadaşlara. Hoşça kalın.